Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Ee, biz sizin ilk halinizi çekmiştik.
Evet.
Ee, size lazer epilasyonu ne zaman yapmıştık acaba?
on yedi Kasım'da yaptık. on beş gün sonra da kontrol seansına geldim. Bir de şimdi geliyorum.
Bugün ayın kaçı?
yirmi dokuzu.
yirmi dokuz Ocak.
Hı hı, evet.
Evet. Şöyle göstereyim size.
Ya, İki buçuk ay oldu.
Arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum. Size daha önce videosunu da paylaşmıştım. Ben gün gün paylaşım yapacağım. Ee, lazer epilasyon doğru yapıldığında artışa asla sebebiyet vermez. Ama yüz bölgesini önermiyoruz. Bakın şöyle gösteriyorum. Netleştireyim. Bugün biz ikinci seansımıza başlayacağız. Bakın azalmayı görebiliyor musunuz? Tam ne kadar olmuş oluyor acaba? yirmi, ne kadar dediniz?
İki buçuk ay.
İki buçuk ay aynen. Bakın iki buçuk ayda. Ben tamamen bittiğinde de sizinle paylaşacağım zaten. Şöyle gösteriyorum. Maalesef mesleğimiz artık e, uzman eller tarafından yapılmıyor. E, eğitimler çok kısıtlı. Öncelikle e, lazer epilasyon veya iğneli epilasyon yapan kişinin trikoloji dediğimiz tüy bilimi hakkında bilgi sahibi olması gerekiyor. Onun dışında e, makineler hakkında çok iyi bilgi sahibi olması gerekiyor. Parametre ayarlarını bilmesi gerekiyor. Kesim çok çok önemli. Lazer epilasyon yanlış yapıldığında doğru parametre ayarı yapılamazsa bölgede stimülasyona sebep olup e, aynı ilk videoda gördüğünüz gibi artışa sebep olur. Maalesef bu da üç dört aylık eğitimlerle mümkün değil. Bakın Amerika ve Avrupa'da bu işin iki yıllık e, teori ve pratik olarak eğitim var. Bir yılda staj yapıyorsunuz. Aynı bizim e, yani enstitü deniliyor bu okullara. Özellikle gösteriyorum. Siz çok üzgündünüz değil mi? Ya bak ben bunu özellikle paylaşmak istiyorum.
Evet.
Kaç seans yapılmıştı size lazer?
Çok hatırlamıyorum bile. İki paket bitti bence. Ya yirmi seans olmuştur. otuza yakındır belki.
otuz seans lazer, evet.
Fazla da yaptılar.
Yani lazerin e, insan vücuduna yaptığı zararları henüz bilmiyoruz. Hani şu anda tam açıklanmış bir şey yok ama hepimizin bildiği gibi bir şeyin fazlası her zaman zarar verebilir. Yani otuz seans lazer ışını almak da vücuda çok doğru bir şey değil. Bakın doğru işlem yapıldığında sonuç nasıl oluyor arkadaşlar. Bakın. Parmaklarımızda da tüyler vardı, hatırlıyor musunuz?
Doktor hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Ee, bize kısaca hikayenizi anlatabilir misiniz?
E, tabii ki ben üç yıllık bir süredir hem vücuduma hem yüzüme lazer epilasyon yaptırdım üç farklı merkezde. Neredeyse tüm cihazları da denediler aslında ama ben sonuç alamadım. İnce tüylerim de aksine kalınlaştı. Özellikle kolumun üst bölgesi, yüzüm, ellerimin üstü baya baya arttı ve kalın siyah tüyler çıktı. Yani bana e, bunu söylediğimde hormonal bozukluktur, şudur budur dedi ki ben de bir hekimim, testlerimi yaptırıyorum. Herhangi bir hormonal sıkıntım da yok. Ha bana sonuna kadar gelebilirsiniz, biz her zaman yaparız dediler ama bu benim için hem kayıp oluyor, zaman kaybı, hem tüylerim artıyor, uğraşamıyorum. Yani Rahşan Hanım'a yüzümü yaptırdım iğneli, çok memnun kaldım. Şimdi vücudum için e, lazer epilasyona başlayacağım burada.
Hı hı.
Bakalım başlayacağız.
Ben şöyle ellerinizi de gösteriyorum bakın.
Hı hı, elimin üstü yani çok kötü oldu, kolumun üstü.
Bakın şu parmak uç parmaklarınızın üzerindeki tüyler kalınlaşmış.
Aynen.
Yine aynı şekilde omzu gösteriyorum. Şimdi ben seansımıza başlamadan önce çekim yapıyorum. Bu bizim ilk seansımız olacak.
Evet.
Ee, ben elektrolog olduğum için sadece e, evreleri, e, sadece makine ile işlem yapmıyorum. Yani e, makine kullanıcısı değilim. Evrelere dikkat ediyorum. Kesime çok dikkat ediyorum. Bunların çok önemli ayrıntıları var. Bugün ilk seansımız. dört seans sonra ben size inşallah bir aksilik olmazsa yüzde seksen azalma olacağını söylüyorum.
Hı hı.
Bunu hep birlikte görelim.
İnşallah.
Belki de bir üç seans sonra. Bakın bu, bugün ilk seansımız. Ben inşallah sizi bu dertten kurtarmaya çalışacağım.
Hı hı. İnşallah. İnşallah.
Çok teşekkür ederim verdiğiniz bilgi için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.